Yok. Hiçbir yerde yok. Nasıl haber olmaz bu kadar önemli bir olay anlamadım ki.
O kadar önemli olduğu için haber olmaz zaten. Devletin derinine çomak soktun mu? Ses kesilir önce böyle. Ölürken de, gömülürken de sessizlik. Anladın?
Neden yaptın?
Alışveriş. İstediğim bir adam var.
Duydum. Sadık.
Sadık.
Kim o?
Uzun hikaye doktor. Çok uzun.